Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir multimetrenin incelemesini yapacağız. İlk önce bu multimetre UNI-T markasının 33D Plus modeli. Öncelikle kutusuna bakacak olursak 2 meters drop test, yani 2 metreden düşürülmüş ve zarar görmediği onaylanmış. LCD backlight, yani ekranının ışığı ayarlanabilir. Oldukça doğru sonuçlar verir ve yakınlardaki elektromanyetik 220 volt eşyaları, yani prizleri algılayabiliyor. Bunu da biz sizlere birazdan göstereceğim. Arkasına bakacak olursak 600 volt ve 10 ampere kadar ölçüm yapabiliyor. NCV özelliği var ve 2 metre yükseklik, yani düşürülme testi var. Şimdi kutunun içini açalım. Kutunun içinden multimetremiz çıkıyor. Multimetrenin ölçüm yapabilmesi için gerekli olan problar çıkıyor. Ve son olarak da kutunun içinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanmadan önce de bu kullanım kılavuzunuza göz atmanızı öneririm. İçinde yararlı bilgiler var. Şimdi kutuyu bir kenara koyalım. Ve multimetreye bakalım. Gördüğünüz gibi multimetremiz bir otomatik multimetre değil, manuel bir multimetre. 3 probe girme yeri var. Gördüğünüz gibi NCV, direnç ölçme, voltaj ölçme ve amper ölçme modları var. Backlight'ı da buradan ayarlıyorum. Öncelikle açalım multimetremizi. Ama ondan önce probları takalım. Bildiğiniz gibi ilk önce yani her zaman eksi hattımız ortaya, orta kat olur. Buraya takalım. Ve eğer amper ölçümü yapacaksak sol tarafa takarız. Pozitif, yani kırmızı hattı. Eğer Direnç, voltaj ve diğer şeyleri ölçeceksek de sağ tarafa takarız. Ben şimdilik sağ tarafa takıyorum. Bunları da sizi rahatsız etmesini istemezseniz yukarı doğru da çevirebilirsiniz isterseniz. Şimdi ilk önce uzaktaki elektromanyetik, yani 220 volt prizleri algılama moduna getiriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi multimetremiz açıldı ve buradaki backlight butonuna basarsak şöyle görebileceğiniz gibi parlaklığı arttı. Şimdi bunu test edelim. Bir uzatma kablosu getiriyorum. Ve gördüğünüz gibi multimetreyi bunu yakına yaklaştırdıkça ötmesi hızlanıyor. Veya direkt kabloya da getirelim. Kablo burada. Bu da bazen yararlı bir özellik olabiliyor. Özellikle elektronikle uğraşıyorsunuz. Şimdi asıl multimetrenin özelliklerine geliyorum. İlk önce kısa devre testi var. Bu da geçen yolların bu kırmızı yani artı pozitif ucuyla negatif yani siyah ucunun birbirine değip değmediğini test ediyor. Oldukça da hızlı yanıt veriyor. Mesela direkt şöyle koyduğum anda yanıt veriyor. Ve şimdi de direnç ölçme kısmına geliyorum. 200K olarak ayarlıyorum. Önce yani bir direncin ortalama değerini bilmiyorsanız yüksek bir değerden başlamanız her zaman için daha iyi olur ki multimetreniz zarar görmesin. 200K değerini ayarladıktan sonra bir direnci minik bir breadboard'a taktım. Ve siyahla kırmızı uçlarını birbirine değdiriyorum. Gördüğünüz gibi ekranda 1.93 yazdı ve bu direncin değeri de 2 ohm. Şimdi bunun 200'den daha fazla olduğunu gördüğümüz için, daha az olduğunu gördüğümüz için 20K'ya indiriyorum ve tekrar yapıyorum. 20K'ya indirince daha detaylı bir okuma verdi. 19.1.937 verdi. 200K'da 1.930 diyordu.
Şimdi voltaj ölçümünü göstermek istiyorum. Bunun için iki tane voltaj var. Bir tanesi AC, bir tanesi DC. AC yani bu dalgalı işaret bir adaptörleri ölçerken kullanılıyor. Fakat bu DC'nin düz çizgi işareti normal direkt prize takıp çalıştırılan aletlerle kullanılıyor. Voltaj ölçümü için de bir adaptörün değerini ölçeceğim. Öncelikle ben bunun 19 voltluk bir adaptör olduğunu biliyorum ama diyelim ki bilmiyordum. Ve her zaman yüksekten başlamakta fayda var. O yüzden 200 voltu ayarlıyorum. Ve pozitif ucunu içeriye, negatif ucunu da dışarıya tutuyorum. Gördüğünüz gibi multimetrede 19.8 volt gösteriyor. Bu adaptörlerde iç kısım her zaman pozitif, dış kısımda her zaman negatiftir. Eğer ters yönlü yaparsak, pozitifi dışarı, negatifi içeri sokarsak yine aynı sonucu verir fakat şimdi daha yakından da göstereyim. Başına eksi koyar. Şimdi ilk negatifimi koyuyorum. Sonra buraya yapıyorum. Gördüğünüz gibi yine 19.8 dedi ama başına negatif işareti koydu. Şimdi artık 19 volt olduğunu öğrendiğimize göre 20 voltu ayarlayabiliriz. Ve yine pozitifi içeri, negatifi de dışarı takıyorum. Ve bu sefer de 19.87 gibi daha detaylı bir ölçüm bizlere gösterdi. Bu videomdan bu kadardı. Umarım incelememi yararlı bulmuşsunuzdur. Bence bu multimetre atölyelerde kişisel kullanım için gayet yeterli bir multimetre. Fakat daha profesyonel işleri yapacaksanız daha üst seviyede multimetrelerde bulunmaktadır. Benim bu videodan bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.